Her güzel şey gibi eylül de bitti işte. Yapraklar hovarda bir rüzgara, ben karamsar bir duyguya kapılıyorum. İçimde türlü endişeler var, aklımda gelgitler. Sanki floresan bir camdan yapılıyorum. Çok kırılgan olurum bu vakitler. Her güzel şey gibi eylül de bitti işte. Eylül bittiyse kış kapıda demektir. Özel tarih buradan başlıyor tam olarak. Genel coğrafya buradan soğuyor. İmtihan dünyası bu. Hattı sorumluluk yoktur. Sathı sorumluluk vardır. Ne önemi var? Malatyalı'yız, Kayserili'yiz, Çorumlu'yuz. Boğazlar sorununa iyi çalışmalıyız. Bu imtihanda bütün evsizlerden sorumluyuz. Her güzel şey gibi eylül de bitti işte. Hayallerim ikmale kaldı yine. Efkar tam not aldı, hüzün tam. Bu eylül istediğim gibi geçmedi, farkındayım. Bu biraz da benim hatam. Eylül bitti bitmesine de ekim yerini dolduramaz ki. Hem benim uykum ağır olur bundan sonra. Hem benim annem yaşlıdır. Annem ağır kaldıramaz ki, kaldıramaz. Kaldıramaz.